Hepinize merhaba arkadaşlar. Halka Arz Online YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Dofer Yapı Malzemeleri halka arzını inceleyeceğiz. Dofer Yapı halka arzına katılım tarihi 10-11 Ekim olarak belirlenmiş. Halka arz fiyatı ise 17 lira 11 kuruş. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım şeklinde. Toplam pay 17 milyon lot. BIST kodu DOFER şeklinde belirlenmiş arkadaşlar. Şimdi fonun kullanım yerini inceleyelim. %45'lik kısım makine alımı, çatı güneş enerjisi yatırımı ve ilave fabrika inşaatında, %20'lik kısmı finansal borçların ödenmesinde, geri kalan %35'i ise işletme sermayesinde kullanılacak. Dofer Yapı halka arzına katılım sağlamak isteyenler 9 lot başvuruda bulunmaları yeterli olacaktır. Şirketin son yıllardaki hasılat ve brüt karlarını bu kısımdan inceleyebilirsiniz. Halka arz büyüklüğü 290 milyon TL. Bu halka arza katılım için T1 ve T2 bakiye uygun ve aynı zamanda katılım endeksine de uygundur arkadaşlar. Bu kısımda videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.